Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir günle hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlardır ama günde üç kez sizinle birlikte olmaya gayret gösteriyoruz. Günün ilk bakımı izleyene özel, size özel olsun diyorum. Bununla beraber can dostlarım, uyumlanmaları arttırmak adına zamansız zamana niyetlendiğim videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebildiğiniz gibi mümkün olduğunca canlı yayınlara katılalım diyorum. Bireysel danışmanlık veriyorum. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsan sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan kişiye özel, kişiye güzel bakımlar yapmaktayım. Niyetin niyetimdir, dileğin dileğimdir. Kolektifin en yüksek hayrına bakım yapıyorum. İzleyene özel, videomu sardırmadan dinleyene özel niyetlendiğimi de hatırlatmak istiyorum. Bundan sonraki bakımımız her zamanki gibi on sekiz sıfır sıfırda. Bildirim düşmediğini söyleyen gönül dostlarım, önce kanalımın altında bildirimler bölümünden zil sesini işaretlemeniz gerekiyor. Sonrasında da zaten reklam geliyor ama gelmiyor diyorsan ben sabah on, akşam on sekiz, gece yirmi üç otuzda canlı yayındayım. Mümkün olduğunca canlı yayınlara ama katılamıyorsanız da denk geldiğinizde gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Şimdi güzel bir bakım olsun diyorum. Niyetiniz niyetinim, dileğiniz dileğim diyorum. Ve bununla beraber ben ilk önce harf seçmek istiyorum. İlk harfim Rize'nin R'si, Adana'nın A'sı, Zonguldak'ın Z'si, Paris'in P'si, Lüleburgaz'ın L'si, Edirne'nin E'si, Fransa'nın F'si, son harfim Niğde'nin N'si. Şimdi kaç harfle uyumlandığını bana bir önce söyle. Ondan sonra da güne özel güzel bir bakım olsun diyorum. Ben de niyetlendiğim sağlık, aşk, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, miras, mahkeme, İş, para, kariyer, çocuklarım, yakın gelecek diyorum. Haydi bakalım güne özel, güne güzel. İnşallah beklentilerinize uyan bir bakım olur can dostum. Şöyle fincanının içinde seninle paylaşıyorum. Ondan sonra haydi bakalım birlikte başlayalım diyorum can dostum. Can dostum, hanede var olan bir sıkıntı görünüyor. Var olan bir sıkıntı. Aslında sıkıntının yarısı gitmiş. Gitmiş ama e, diğer yarısı, yani kalanı duruyor. Hanenin içinde kalması gereken bir sıkıntı. Dışarıya nakledilmemesi, dışarının hissetmemesi gereken bir sıkıntı. Zaten siz de haneden dışarı çıkarmamaya çalışıyorsunuz bu sıkıntıyı. Ama dışarıdan bir kişi, haneye sürekli girip çıkan bir kişi bu taş sıkıntıyı, bu olayı dışarı taşımak isteyecek, isteyebilir. Sen bu sıkıntı konusunda dikkatli olmalısın. Ailenin, hanenin diğer bireylerini de dikkatlice uyarmalısın. Çünkü bu sıkıntı, bu yaşanılan darboğaz aile dışarısına taşınmaması lazım can dostum. Onun için bu olaya dikkat et. Alacağım bir haber, sıkıntılı, üzücü bir haber. Aslında e, dir, direkt seninle alakalı bir haber değil. Seninle aslında alakası yok ama sevdiğin birisi, değer verdiğin birisiyle alakalı bu kişiyi çok etkileyecek bu haber. İşte o yüzden de sen sıkıntı duyacaksın. Senin kötü haber diye nitelendirdiğin haberin seninle direkt alakası yok ama o kişiyi üzdüğü için seni de üzecek can dostum. Oo, çok kıskanç birisi var. Bu kişi zarar vermeye çalışan. Fakat e, kıskanç olan, zarar vermeye çalışan bu kişinin, özellikle sana zarar vermeye çalışan bu kişinin etrafını alevler sarmış.
Yani sana zarar verme, veremiyor bir, kendisi sıkıntıda iki, zaten e, bu kişi kendi kazdığı, kendi kuyuya düşmüş, düşmek üzere, sana zarar vermeyi bırak, kendini bile toparlayamadığı bir süreçten geçiyor. Can dostum, bir kaybın var mı? Bir eşyan, bir paran kayboldu mu? Eğer ee, böyle bir kaybın varsa, arayıp arayıp bulamıyorsan, bu eşyanı yakında bulacaksın. Bulacaksın ama suçlu arama. Ama kimseden şüphelenme. Çünkü kaybettiğin şey aslında kaybolmamış. Yeri unutulmuş olabilir, düşmüş olabilir ama kaybolmamış, bilmiş ol. Aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle alakalı yaşanan bir olay. Daha doğrusu bir soru işareti yansımış. Aslında bu soru işaretinin ana nedeni, gerçek sebebi sevgilinin sana olan davranışlarıyla alakalı. Davranışlarından kaynaklanıyor. Fakat aklındaki sorular, kalbindeki karışıklıklar tamamen yerini mutluluğa bırakacak. Çünkü bu aralar aklındaki kişi, kalbindeki kişi senden ilgili bir jest, romantik bir jest yapmaya çalışıyor. Aklındaki şüpheler, kalbindeki şüpheler, soru işaretleri dinecek. Çünkü sevdiğin kişi bunları, bu şüpheleri bitirecek. Endişe olduğun, endişeli olup da üzüldüğün bu konuda sabırlı olmalısın. Özellikle can sıkıcı durumların biteceğini. Gelecek, yakın gelecek. Gelecek, kısa dönemli gelecekte sana fırsatlar getireceğini söyleyebilirim. İşte bu sürpriz, yani romantik jest, güzel sürpriz senin hayatında büyük değişimler yaşanmasının ilk adımı olacak. Sadece aklındaki kişi, kalbindeki kişinin e, bu jesti yapmasıyla e, o kişiyi doğru anlayıp şüphelerden kurtulacaksın değil. Bu sürpriz senin hayatında oldukça büyük farklı değişimlerden bahsediyor. Bu olayların ilk adımı bu şekilde atılacak.
Aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle geleceğe dahil atacağın adımlar güzel şeylerin başlangıcı. Hayatını etkileyecek büyük değişimlerin başlangıcı olacak. Sürprize hazırlıklı ol. Can dostum, üzerine mutluluk, huzur gelmesini istiyorsan, güne özel bir detay gelmiş. İyi niyetlisin. Kendin için dilediklerin var. Kendin için dilediğin tüm güzellikleri başkası için de dilemelisin. Bu detaya dikkat etmelisin. Hani deriz ya, Rabbim sağlık versin ama nerede hasta varsa hepsine sağlık versin. Rabbim sıkıntılarımdan kurtarsın, hiçbir kulunu sıkıntıda darda koymasın. Ben zaten hep böyle dua ederim. Zaten hep bu şekilde bir şeyler dilerim. Lütfen siz de bu detaya dikkat edin. Çünkü kendin için istediğin, kendin için dilediğin şeyleri başkası için de dilemelisin. İşte bundan dolayı, işte bu yüzden kabul olacak dileklerini görüyorum. Bu ufak detaya lütfen dikkat edin. Zaten böyle yapıyorum da diyorsan devam etmelisin. Bu aralar dengesizlik söz konusu. Yani e, olacak dediğin şey olmuyor. Olmaz dediğin şeyse oluveriyor. Hayatında olumlu olumsuzluk değil, olumsuz olumsuzluk değil. Bir dengesizlik söz konusu. Beklediklerin olmuyor, beklemediklerin oluyor. Karar vermeye çalıştığın konularda işte bu yüzden zorlanıyorsun. Bunun adı şanssızlık değil. Bunun adı dengesizlik. Bu dengesizlik özellikle senin sorun yaşamana neden oluyor bu aralar. Ama bu durum düzelecek. Geçici bir durum. Hani olmaz dediklerin olduğu, olur dediklerin olmadığı. Bu durum ortadan kalkacak can dostum. Can dostum, bir arkadaşın, sevdiğin, güvendiğin, aileden biri olabilir. Bu değer verdiğin kişi kim olduğunu yorumlara sabitle.
Ama bu kişi senden gizli birçok iş çeviriyor. Yani işin özü dolandırmaya gerek yok bence, sana yalan söylüyor. Bu dönem içerisinde bayağı karıştırdığı, senden habersiz becerdiği olaylar, işler var. Bunları öğreneceksin, bil. Hiç araştırma yapmana gerek yok. Yakın zamanda patlak verecek. Bu kişinin sana yalan söylediğini, iç çevirdiğini, olumsuzluk yaşadığını, seni birazcık da üzdüğün olsa üzdüğünü görüyorum. Çünkü sen bu kişiyi dürüst sanıyorsun, kendin gibi sanıyorsun, samimi sanıyorsun, sıcak sanıyorsun ama öyle değil. Oysa ki ona değer vermişsin. Ama maalesef ki bu olayı yaşayacaksın. Ha, seni yıpratacak mı? Yıpratacak. Ama yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey mutlaka vardır da bunu yaşayacaksın, bilgin olsun. Aslında bu dönemin, bu zamanın geçmesi senin elinde. Yani e, kendin destek olup yardım edebilirsin. Tabii kızgınlığın geçerse. Hatta e, kararlar verdiğini, o kararlarla topladığını da görüyorum. Ama son kez de olsa, ilk kez de olsa, çok kızsan da, çok gücensen de, çok yıpransan da bu kişiye arkadaşlık, dostluk, insan ilişkisi artık neyinse bir yardım etmelisin. Yani ee, bu kaçıncı diyor da olabilirsin ama bu kez destek olmalısın can dostum. Çünkü gerçekten zorda, sıkıntıda gözüküyor durumu. Evet, yalan söylediği, gizlediği, arkandan iş çevirdiği doğrudur, doğrudur ama kulağına geleceği de doğrudur. Öncelikle rahat olmanı sana öneriyorum. Aklındaki, fikrindeki neyse bu konuda o kişiyle orta noktada buluşmaya hazır ol.
Bil ki bu insanla ortak bir yol bulacaksın. Bu kişiye kalbimi kapadım, niyetimi diledim ama kalbim kapalı diyorsan kalbini kapatma. Özellikle hayatında istediğin, sürekli dualar ettiğin, aradığın o ahenk neyse yakalaman mümkün. Önünde yer alan önemli imkanlar var. Öncelikle bunları görmeye çalış. Hani eline geçen fırsatları açıkçası değerlendirmen, yönlenme, yönlendirmen gerekiyor. Önemsiz gördüğün, dikkat etmediğin bazı şeyler var. Özellikle ben söylerken bunları fark ettiysen bunları gözden kaçırmamaya dikkat etmelisin. Eğer bunu başarırsan sonuç güzel olacak. Ama önemsiz görünen, dikkat etmediğin bazı şeylere halen devam edersen o zaman sıkıntı çıkarabilir. İsteklerin, isteklerin var. Senin şu anda ilk sırada isteklerin geliyor. Huzursuzsun. Çünkü zaman geçtikçe, amacına ulaşamadıkça huzursuzluğun da artıyor. Ancak benim bakımım isteklerine çok dikkat et diyor. Niye dikkat etmelisin? Kontrolsüz şekilde çok fazla şey istemediğinden emin ol. Başarısız olmana, isteklerine kavuşamama sebebin birden fazla isteğin ve isteklerini öncelik sırasına koymadığından olabilir diyor. Ve inancını kaybetmiş olman da seni olumsuz etkiliyor. Önce kendine inanmalısın diyor benim bakımım. O zaman ne yapıyoruz? Kontrolsüz isteklerimizi kontrol altına alıp bir sıralama yapıyoruz. Önce neyin toparlanmasını istiyoruz? Hayatımızda öncelikli olan sorunumuz, sıkıntımız ne? Önce hayatımızda önem sırasına göre sıkıntılarımızı, isteklerimizi sıralıyoruz. Sonra da inancımızı toparlıyoruz.
Öncelikle kendimize inanıyoruz ve kesin olacağını da biliyoruz. Yoksa bu sayede hem kendimize güvenimizi kaybediyoruz hem de e, kontrolsüz şekilde isteklerimiz yüzünden şu anda amacımıza ulaşamadığımız huzursuzluğu yaşamaya devam ediyoruz. Sen kendine güven can dostum. Hem kendine hem aklına. Önce aklına. Çünkü senin aklın senin en büyük silahın. Senin sorunların var. Var ama keskin zekan da var. Var olan sorunlarının rahatlıkla üstesinden gelebilirsin. Ama tabii e, sadece sorunlarla iş bitmiyor. En önemli detaylardan biri de çevrende seni kullanmak isteyenler. Ama zaten sen geçmişte yaşadıklarını çok net biliyorsun. Arkana aldıklarına baktığımda işte e, sen bunlara kanmayacak kadar artık olgunlaşmışsın. Yani en azından kendini kullandırmıyorsun. Kendi çıkarlarını koruman gerektiğinin artık bilincindesin. Ve bu arada adalet, adalet, adalet. Asla adaletten taviz verme. Adil davranmadığını düşündüğün bir durum varsa kendini bile cezalandır. Bu kadar gelişmiş bir ahlak anlayışının içinde olman gerekiyor. Yani adil değilse, yanlış yaptıysan, seçimin, şartların, kuralların adil değilse kendini bile cezalandır. Hatayı gördüğün anda düzelt, toparla. Bu sayede kendine olan güvenin arttığı gibi etrafındaki insanların da sana güveni artıyor, artacak. Bir hayal kırıklığın var. Bir sorunun, bir beklentin. Ee, özellikle bir adamdan yardım bekliyorsan, izleyenin bayansa da erkekse de bir sorunun, bu sorununla ilgili birinden bir yardım bekliyorsan maalesef hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Bu adamdan beklediğin yardım çok lüks. Çünkü sadece kendine, kendi keyfine önem veren bir kişi. Yani senin sorunlarını çözmek için asla ilk sırada gelmeyeceksin, bunu bil.
Oldukça bencil bir insan. Bence olmaz. Hatta seni kandırmaya bile çalışabilir. Sen gene de çok ümitliysen dikkat et. Dikkatli olmanda fayda var. Unutma, kişinin kendine verdiği önem başkalarının önüne geçer. Ama bazı durumlar istisnadır. Özellikle sendeki kızgınlık, öfke, negatif düşünceler sebebiyle gittikçe artan huzursuzluğu yaşıyorsun. Sen önce etrafı düşünürken karşındakiler önce kendini düşündüğü için bu negatif davranışlar tabii ki sonuçları da olumsuz oluyor. E tabii ki bu dengeyi korumak için ya karşı taraf önce seni düşünmeli ya da önce sen kendini düşünmelisin. Bu dengeyi koruduğun takdirde hayatında gelişecek olumluluklar da olacak. Ya karşındaki önce ben, önce sen desin ya da sen önce ben de. Bu dengeyi kaçırma. Bu detayı hayatına ilk fırsatta ekle can dostum. Güzel bir bakım oldu. Benimle birlikte aynı fikirde olan, uyumlanan gönül dostlarımı şöyle bir görmek isterim. Yeniden tekrardan birlikte olacağımız süreç on sekiz sıfır sıfır. on sekiz sıfır sıfıra kadar her şey gönlünce olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.